En iyisi mücmelen ve mufassalan Allah'ımız Kur'an'da ne emretmişse aynısını kabul ediyorum demek. Allah'ım sen ne emretmişsen ben onu kabul ediyorum. Ben onu kabul ediyorum. Onun için imanı şuhudi, imanı bil gaybtan geridir diyor. Sebebi bu. Eğer şuhudi iman sahibi imanı şuhudun, şuhuduna güvenir, işte tevhid budur, işte İslam budur deyip kendi müşahedesine güvenirse, ne kadar yükseğini görürse görsün nakısı görüyor. Nefs-i emirdekini göremez. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz Miraç'ta rüyete muvaffak oldu. Allah'ın künhüne vakıf oldu mu? Ha, mümkün değil, insandır. Çapı var. Kim olursa olsun. Allah başkadır, kul başkadır. O halde Rabbimiz kelam-ı ilahisinde ve o kelam-ı ilahi bize tebliğ eden mualliminden, ağzından, mübarek fehmi mübarekinden ne döküldüyse mücmelen, mufassalan hiç amasını, eğrisini, doğrusunu düşün, aynen tasdik ediyoruz. İşte bu deliksiz iman. <laughs> Hiçbir müşahede seviyesi bu kadar kuvvetli iman sahibi olmaz. Eğer o da benim gibi yapmasa. O da benim gibi yapmasa. Tasdik ediyoruz o kadar. Bunda eksiklik, fazlalık yok. Delik yok bu işte.